Ee, insanoğlunun, insanoğlunun tarihi içinde dünyayı yorumlarken köpekleri nasıl yorumladığını, köpekleri nasıl dönüştürdüğünü de ben size anlatmış oldum. Yani anlatmaya çalıştım. Bugün de onun devamı aslında Japonya'yı sömürgeleştirme çabalarının başlangıç tarihi bin beş yüz kırk üç. Fukuda Körfezi Muharebesi. bin beş yüz kırk üçte Çinli bir deniz korsanı olan Wang Zi var. Wang Zi. Samuray savaşçıları var. Çok örgütlüler, organizeler, ciddi disiplinleri var. E şimdi bu adamları sen yenip köle yapamıyorsun. Shikoku Inu, yani Shikoku köpeği. Bu Cizvit papazlarının, yani Portekizlerin getirdiği köpekleriyle eşleşmelerinden ortaya Japonların Tosa Inu köpeği oluşuyor. Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Şimdi YouTube'a giriyorsunuz. Bir sürü köpeklerle ilgili kanal var. Bunları seyrediyorsunuz. E, hepsinde size ırk bilgisi verdiklerini söylüyorlar. İşte şu kiloda, şu boyda, şöyle iyi, böyle güzel, şöyle tatlı, böyle şirin. Olumsuzluklarını anlatanları bulamazsınız. Biz buna bir farklılık getirmeye çalıştık geçmişte. Ve olumlu olumsuz bütün taraflarını anlatırken tarihçeleri, oluşumları, kökenleri hepsini size hikayeleriyle anlattık. Tarihleriyle böyle tarih tarihi anlattık. Böylece yani e, insanoğlunun insanoğlunun tarihi içinde dünyayı yorumlarken köpekleri nasıl yorumladığını, köpekleri nasıl dönüştürdüğünü de ben size anlatmış oldum. Yani anlatmaya çalıştım. E, bugün de onun devamı aslında. Şimdi e, yasaklı köpek ırklarına farklı bir bakış açısı getirdik. Neden çok tehlikeli bazı köpekler yasaklanmazken niye diğerleri yasaklanıyor? Bu yasağın arkasında siyasi ve ideolojik sebepler var mı? Tarihte bir şeyler var mı? Onları da anlatmış olduk. O noktada yani bakın bizim bu yasaklı altı ırkı anlattım ben size. Pitbull ve türevlerini anlattım. Dogo Arjantin'i anlattım. Ee, Fila Brezilya'yı anlattım. Ee, Japanese Tosa'yı anlattım. Pitbull ve türevlerin içinde ne vardı? Amerikan Bully de vardı. Amerikan Staff da vardı. Baktığınızda bu programları izlerseniz yasakların nasıl konduğunu, mantığını daha rahat çözersiniz. Şimdi yasaklı, ülkemizde yasaklı altı köpek ırkı var biliyorsunuz. Şimdi altıncı ırkı çekeceğiz. Japanese Tosa ya da Tosa Inu.
Onu anlatacağım size. E, Tosa Inu'yu anlatırken de e, işte nereye gittik? Yasaklanan köpekler bizi nereye götürdü? Tarihçeleri. Ortak paydada nereyi yakaladık? E, Katolik sömürgeciliğini yakaladık. Aslında yasaklanan bütün ırkların altında ne vardı? Katolik sömürgeci döneminde e, insanları sömürgeleştirmek, köleleştirmek için kullanılan savaş köpekleri vardı. Bu savaş köpekleriyle beraber sömürgeleştirmeye giden istilacılar vardı. İstilacıların köpeklerinin e, oradaki oluşumları vardı. Bunu anlattık. Şimdi o dönemde tabii şu an ırkı tükenmiş olduğu için e, Dogo Cordoba ve Dogo Cubano bu yasaklı ırklar arasında yok. İnanın onların nesli tükenmeseydi bugün bu işte yasaklı altı ırk değil de sekiz ırk olacaktı. Zihniyet aynı noktaya dayanıyor çünkü. Şimdi tekrar başa dönüyoruz. Ne demişti Papa? Dünya haritasını ortadan bölmüştü. Batısını İspanyollara gidin işgal edin demişti. Buraları Hristiyanlaştırın demişti. Sömürün demişti. Doğusunu da Portekizlere vermişti. Buraları istila edin, dinimizi oralara yayın, sömürün, köleleştirin. Oradaki değerleri de buraya getirin demişti. Şimdi yasaklı altı ırktan beş tanesinin temelinde ne vardı? İspanyol sömürgeciliği vardı. Şimdi altıncı ırktayız. Tosa Inu. İster istemez Japonya kökenli. E, bu da işte Papa'nın deyimiyle doğu yakasına tekabül ettiği için doğu tarafı kimlere verilmişti? Portekizlere verilmişti. Portekizlerin arkadaşlar doğu seferleri sırasında e, Japonya'yı sömürgeleştirme çabalarının başlangıç tarihi bin beş yüz kırk üç. bin beş yüz kırk üçten bin altı yüz on dörde kadar, yani inziva fermanı çıkana kadar devam eden bir süreç bu. Bu süreçte en zirveye vuran hareket bin beş yüz altmış beş yılı, on beş Ekim bin beş yüz altmış beş. Fukuda Körfezi Muharebesi. Fukuda dediğimiz yer İkinci Dünya Savaşı'nda tanıdığımız, İkinci Dünya Savaşı'nda da bildiğimiz atom bombasının atıldığı bugünkü adı Nagasaki olan yer. Fukuda Körfezi. E, buradaki savaş e, la iş, ilk çarpışma burada gerçekleşiyor. Daha öncesinde ne var? bin beş yüz kırk üçte e, Çinli bir deniz korsanı olan Wang Zi var. Wang Zi. O zaman en büyük korsanlarından bir tanesi. Çinli deniz korsanı. Denizci bu adam. Şimdi bu Çinli deniz korsanı E, deniz seyahatlerinde ne yapıyor? E, Portekizli tüccarları kendi gemilerinde, kendi yağmaya çıktığında, yağmalamaya gittiği alanlarda gelmelerini sağlıyor Portekizli tüccarlara. Aslında e, hizmet veriyor geminin içinde. Portekizli tüccarlar da buna ödeme yapıyorlar. Bu e, Wang Zi ile beraber Portekizliler ilk kez ne yapıyorlar arkadaşlar? E, bin beş yüz kırk üç yılında Japonya'ya ayak basmış oluyorlar. O da neden? E, işte geminin, e, bu Wang Zi'nin gemisinin bir fırtına yüzünden e, karaya ulaşma çabasıyla hasbelkader Japonya'ya ulaşmasıyla başlıyor. Bu arada bin beş yüz kırk üçte başlayan bu tanışıklık sürecinden sonra tabi o zamanki İspanyol sömürgeciliği mantığıyla yeni bir yer bulunmuş. Oranın sömürgeleştirilmesi lazım. Ama e, tabi İspanyollara göre Portekizlilerin işi daha zor. Neden? İspanyolların gittiği, sömürgeleştirmeye gittiği bölgelerde e, medeni ve örgütlü toplumlar yok. Yani ama şimdi Asya'ya gittiği zaman işin rengi değişiyor. Çok köklü bir kültür var orada. Çinliler var, Japonlar var. Yani binlerce yıllık geçmiş var. Örgütlü yapılar var. İşte bu noktada da e, Portekizliler hani böyle yağmacı bir şekilde e, girip buraları sömürgeleştirebilme şanslarının olmadığını görünce ne yapıyorlar arkadaşlar? Tüccarlar üzerinden e, yine sömürücü bir şey var. Yani e, batıdan getirdikleri malları fahiş fiyata doğuya satarken doğunun mallarını ucuza ellerinden alma mantığı var tüccarların. Öteki taraftan da e, Cizvitler, yani Cizvit papazları üzerinden de e, o bölgedeki insanları Hristiyanlaştırarak, Katolikleştirerek kendilerine bağlama çabasına giriyorlar. Aslında kısmen etkili de oluyorlar. Neden? Klan liderlerinden Ömura Su, Sumitada, Ömura Sumitada bin beş yüz altmış üçte Hristiyanlığa geçiyor, Hristiyan oluyor. Tabi bu arada Ömura Sumitada'nın e, Hristiyanlığa geçmesiyle beraber e, Budizm felsefesi, Budist kültürü, Budist tapınaklarına yönelik yoğun bir saldırı başlatılıyor. Yani bunlar put olarak kabul edilip kırılıp yerine Hristiyanlık yayılmaya çalışınca bu sefer ne oluyor? Ömura Sumitada'ya karşı Matsura Takanoku'nun liderliğinde bir isyan başlıyor. E, bura, bu isyan da ciddi e, kanlı geçen bir isyan.
E, ve bu bin beş yüz kırk üçte başlayan ilk adanın keşfedilmesiyle sonra bin beş yüz altmış beş, bin beş yüz altmış beşte işte Fukuda Körfezi Muharebesi derken bin altı yüz on dört yılında Japonya'da inziva fermanı çıkartılıyor. Ee, o zamana kadar geçen bu süreç, yani kaç yıl yapıyor orada? yetmiş yıla yakın bir süreç sürüyor bu. Yani çarpışmalar falan. Ha, Portekizler, e, bakın o zaman şimdi şöyle düşünün. İspanyolların gittiği Latin Amerika'da medeni olan, çağdaş olan kimdi? İspanyollardı. Ama burada tam tersi. Portekizler şu duruma düşüyorlar. Karşılarında öyle derin bir Çin kültürü, öyle derin bir Japon kültürü ve gelenekleri var ki Çince'de Nanban denen bir kelime var. Barbar demek. Nanman Büeki Tidai diyorlar Çince'de. Bunun e, tam karşılığı Güneyli barbar ticareti. Şimdi Japonya güneyde kalıyor ya. Portekizliler gelmişler buraya. Ticaret yapmaya çalışıyorlar tabii. bin altı yüz on dörtten sonra biraz burunları kırılıyor. Öyle yani e, Latin Amerika'daki gibi kılıçtan geçirip köleleştirme yemiyor yani orada. Karşıda kültür çok güçlü. Çinliler var, Japonlar var. Yani Japonların samuray kültürü falan var. Samuray savaşçıları var. Çok örgütlüler, organizeler, e, ciddi disiplinleri var. E şimdi bu adamları sen yenip köle yapamıyorsun. Köle yapamayınca iş ne oluyor? Ticarete ve Cizvitler üzerinden Hristiyanlaştırma çabalarına dönüşüyor. Ona da bakın Çinliler çok komik burası. Çinliler ve Japonlar bu Portekizler için ne diyorlar? Nanman ticaret dönemi. Yani Güneyli barbar ticareti. Güneyde yapılan barbarlarla yapılan ticaret. Yani Portekizler orada barbar diyorlar. Şimdi buraya kadar bilmem temeli anlatabildim mi? Yine bakın ne var karşınızda? Aynı İspanyollar gibi köpekli savaş köpekleriyle giden İspanyollar gibi savaş köpekleriyle gelen ne var? Portekizliler var. Bu Portekizlilerin yoğun kullandıkları da adalardan bir tanesi arkadaşlar e, Shikoku adası. Shikoku. Portekizler yoğun işlem yapıyorlar. Oraya da çok köpekleri geliyor. Yalnız şimdi Tosa Inu'ya köpeği anlatabilmemiz için öncelikli olarak başka bir köpek ırkını anlatmamız lazım. O da nedir? Shikoku Inu. Yani Shikoku köpeği. Şimdi bu Shikoku adasında Shikoku Inu adında bir köpek ırkı var. on on iki yıl ömrü var bu köpeğin. Bu Sable dediğimiz Alman kurdu var yani böyle dağ kurtlarında kırçıllar vardır, kırçıllar. Ee, onun gibi düşünün arkadaşlar. Köpeğin rengi e, sable, red sable yani E, kızıla çalan kurt kırçıllısı, bir de Black Sable, siyah çalan kurt kırçıllısı. Buna Japonca'da bu renge sesame rengi deniyor. Ya da işte uluslararası literatürde şimdi ne deniyor? Sesame, red sesame, black sesame diye geçen rengi var bu hayvanın. Bu hayvan aslında baktığınızda yani bu malamutlar, huskyler, e, şey e, akitalara çok benzeyen, kurda benzeyen bir fiziki yapısı var. Dik kulaklı kurt gibi aynı. İşte buna, bu köpeğe Shikoku Inu, Shikoku adasının köpeği deniyor. on on iki yıl yaşayan, erkekleri böyle kırk dokuz altmış beş santimetre, e, pardon, evet, erkekleri kırk dokuz altmış beş santimetre, on altı yirmi beş kilogram arasında, dişileri kırk üç kırk dokuz santimetre, yirmi, işte o da böyle on altı yirmi beş kilometre, yirmi beş kilogram arasında köpekler bunlar. Şimdi arkadaşlar bu adada, bu adada yaşayan Shikoku Inu köpeğini zaman içinde Danois, Mastiff, Saint Bernard gibi iri Avrupa kökenli e, bu Cizvit papazlarının yani Portekizlerin getirdiği köpekleriyle eşleşmelerinden ortaya Japonların Tosa Inu köpeği oluşuyor. Yani nereye geldik? Tosa Inu'nun merkezinde de sömürgeci Avrupalıların yanlarında götürdükleri, savaşsın diye götürdükleri işte Mastifler, Danoalar, Saint Bernardlar gibi köpekler var. Böylece arkadaşlar Tosa Inu oluşmuş oluyor. Şimdi Tosa Inu'nun renklerine baktığımız zaman nedir Tosa Inu'nun renkleri? Tarçın renginden başlar, koyuya kızıla doğru gider, kahveye doğru gider. Kulakları biraz küçüktür diğer köpeklere oranla baktığınızda. E, yüzünde maskesi vardır. Erkekleri altmış santimetre yüksekliğinde cidagosunda olur. altmış ile seksen kilo arasında olur. Dişileri elli beş santimetre yüksekliğinde elli ile yetmiş kilogram arasında olur. Tosa Inu'lar cesur, çevik, atak, e, korkusuz, savaşçı köpeklerdir yani. Çünkü neden? Bakın soy olarak soyunda bir bu hani bizim geçmişte ben size anlatmıştım. Ne oluyor? İşte doğudan batıya doğru hareketlenen köpek ırklarına baktığınızda kurt soylular. Yani bizim makas burun diye takip ettiğimiz kurt soylular ve onlardan türeyen köpekler var. Avrupa'dan doğuya doğru giden Hatta yani Avrupa'dan Romalılarla beraber başlayan, daha doğrusu Büyük İskender'le, daha sonra Romalılarla başlayan, batıdan doğuya doğru hareketlenen ya da batıdan daha da batıya doğru hareketlenen hattaki köpekler Brasikefal kafa yapısındaki köpekler. Aslında bunlarla ilgili e, zamanla bilim onu açıklar. E, biliyorsunuz ayılar da köpekgillerdendir. Avrupa soylu köpeklerin e, ayıdan türediği, Asya soylu köpeklerin kurttan türediğine dair tezler de var. Bilim bunu zamanla açıklayacaktır. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bakın dünyada en yaygın yasaklı altıncı ırk neydi? Tosa Inu'ydu. Tosa Inu'nun diğerleriyle benzerliğine bakın şimdi. Pitbull'la, Dogo Arjantin'le, işte Fila Brasileiro'yla benzerliğine baktığınız zaman Pitbull türevleri Amerikan Staff ve Amerikan Bully de dahil edildi bu yasağın içine. İlk beşte ne vardı? Bakın nereye gidiyordu ilk beşin atası? E, Dogo Cubano var tepede. Dogo Cubano'dan aşağıya doğru geliyoruz. Zamanla nereye evriliyor bu? Dogo Cordoba'ya. Dogo Cordoba'dan Dogo Arjantin'e eğiliyor bir tarafta. Diğer tarafta Dogo Cubano'dan devam eden, köpek dövüşlerinden devam eden, e, işte e, işin içine teriyerlerin de katıldığı Pitbull'un evrimleşmesi var. Pitbull'un oluşumu var. Pitbull'dan Amerikan Staff'ın oluşumu var. Oradan ne var arkadaşlar? Amerikan Bully'nin oluşumu var. Yani e, yayılma nereden Avrupa'dan oraya gidişi? Dediğimiz gibi yayılması da bu işin e, Katoliklerin zirvede güçlü oldukları dönemde Katolik sömürgeciliğinin kullandığı köpekler var. Peki gelelim asıl soruya. Asıl önemli konuya. E, ben size File Brasileiro programında onu tekrar seyredin. Şimdi seyretmeyenler için konuşuyorum. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında dünyadaki son kalan köleciliğin serbest olduğu Brezilya'da da köleciliğin yasaklandığını anlattım bin sekiz yüz seksende. Acaba kölecilik yasaklandırıldı mı? Yasaklanıldı mı? Kalktı mı? Yani yeryüzünden kölecilik kalktı mı? Yani bir iki adli polisi vaka var Brezilya'da. Hala iki bin yirmi yılında bile e, köle insanlar polis zoruyla kurtarıldı falan haberlerine verdik. Acaba bin sekiz yüz seksen sekiz yılında dünyadaki e, sömürgecilik ve bunun uzantısı olan kölelik dünyada yeryüzünden kalktı mı? Yoksa yasayla yasaklanıp boyut değiştirip başka bir noktaya mı geldi? Birazcık bunu düşünmenizi istiyorum felsefi açıdan. Acaba eskiden ellere ve ayaklara vurulan pranganın yerini kredi kartı ve banka kredileri mi aldı?
Doğru mu? Bir bunu düşünün bakalım. Ya da şimdi sermayenin merkezileşmesi diye bir şey var. Size ısrarla söyledim bakın, ısrarla her defasında dedim ki bir ekonomik tetikçinin e, itirafları, kitaplarını okuyun dedim. Şimdi Türkiye'ye bakıyorsunuz. Fahiş bir fiyat artışı var. Zam üstüne zam geliyor. E, asgari ücrete e, yapılan çok yüksek bir zam var. Bu zamma rağmen, bu zamma daha asgari ücret yükseltildiğinde emekçi insanlar asgari ücretlerini daha almadan eski asgari ücretlerini özler hale geliyorlar. Niye? Çünkü eski asgari ücretlerin alım gücü yeni zamdan daha zayıf. Yani şimdi dört bin iki yüz elli dört lira şu an için asgari ücret. Daha önce iki bin üç yüzlerdeydi. iki bin üç yüz liralardayken asgari ücret, iki bin üç yüz liranın alım gücü dört bin küsür liranın, yani dört bin iki yüz elli dört liranın alım gücünden daha fazlaydı. E şimdi Temmuz ayında bir daha güncelleme yapılacağı söyleniyor. Temmuz'daki güncellemeden önce bu asgari ücret zaten uçup gidecek. Bu arada bir de kendinizi küçük esnafın, çiftçinin e, yerine koyun. E, şimdi asgari ücrete zamlanıyor. Mesela ben bu sabah bir arkadaşla sohbet ediyordum. E, diyor ki asgari ücrete zam gelmeden önce yedi kişi çalıştırıyordum. Asgari ücrete zam gelince ödeyemez hale geldim. İşçi sayısını dörde düşürdüm. Şimdi eğer diyor Temmuz ayında daha yüksek zam gelir de yine ödeyemez hale gelirsem ikisinin daha işine son vereceğim. Ben ve iki personelimle devam edeceğiz diyor. Yani aslında küçük esnaf ya da e, çiftçiyi düşündüğünüz zaman e, hiçbirinin asgari ücretle işçi çalıştırabilir hali yok. Çünkü adam asgari ücret kazan- kadar kazanıyor. Ya da bizim çiftlikte de aynısı geçerlidir. Mesela bizim personele de sorsanız biz mümkün olduğu kadar herkesin gelir düzeyini yüksek tutmaya çalışıyoruz ama mesela ben bile evime bizim personel kadar para götürebiliyorum. Daha fazlasını kazanamıyorum yani anca yetiyor. Bu neyi getiriyor beraberinde bakın. Köleciliğin size son geldiği yakın sömürgecilik denen boyutu anlatıyorum. Böylece zaman içinde küçük esnaf, çiftçi yıkılmaya başlıyor. Yani bugün öyle bir noktaya gelindi ki mesela çiftçi toprağa ekse mazot, gübre, tohum parası, bunu yetiş ve su parası, elektrik parası topladığınızda yetiştirdikten sonra ürünü sattığında maliyeti karşılayamaz halde. Böylece ne olacak arkadaşlar? Çiftçiler topraklarını satmaya başlayacaklar. Küçük esnaflar dükkanlarını kapatıp gidip büyük yerlerde çalışmaya başlayacaklar. Sermaye merkezileşecek. Bakın Türkiye'de ucuz köle işçiler devleti oluşacak. Gidişat buraya doğru.
Bunu işin içinden üç beş ya da on aile, on beş aile neyse işbirlikçiler, uluslararası sermaye işbirliği yapanlar sivrilecekler. Onlar zaten ülke standartlarının üzerine çıkmış, ülkeyle alakası kalmayan insan olacaklar. Böylece ülkemiz ne haline gelecek? Ucuz iş gücünün olduğu, kölelerin çalıştırıldığı bir ülke haline gelecek. Çünkü bunlar, emperyalistler, kendi ülkelerindeki işçileri bizim gibi sömürge ülkelerdeki işçiler pozisyonundaki kötü koşullarda çalıştıramazlar. İşte sizi yani bin sekiz yüz seksen sekiz yılında uluslararası anlaşmalarla dünyada kölecilik kaldırıldı falan diye kandırıyorlar. Aslında köleciliğin kaldırıldığı falan yok. Herkes modern anlamda köle. Ha, sadece ne yok? Sizi kırbaçlayan yok. E, geceleri bir yere koyup üstünüzü kilitleyen yok. Ona gerek de yok zaten. T C kimlikleriniz belli. Yani herkese kimlikler verilmiş. Kaçarı yok, göçeri yok. Banka borçları belli. Kredi kartı borçları belli. Ölürseniz de kurtulamazsınız. Onu çoluğunuza çocuğunuza aktarır alırlar. İşte arkadaşlar sömürü sistemi dediğimiz sistem budur. Kapitalizmin en üst aşamasıdır. Ee, değişen bir şey yok. Ee, liderlik Katoliklerdeydi. Oradan Protestanlara ve Yahudilere geçti. Ve Protestan Yahudi Birliği dünyayı şu an e, daha demokrasi adı altında göstererek sömürmeye devam ediyor arkadaşlar. Durumumuz budur. Yani hayata buradan bakarsanız daha mantıklı bakarsınız diye düşünüyorum. Yani kitaplar önerdik. Köpeklerin bile oluşumunun nasıl geliştiğini anlattık. Hayata buradan bakarsınız. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Size yasaklı olan Tosa Inu ırkını böylece anlatmış olduk. Hoşça kalın, sevgilerle.